İlk olarak ayarlardan Windows güvenliği ayarlarına gelin. Windows güvenliği yazdığımız zaman Windows güvenliği ayarları açılacaktır. Windows ve güvenlik, gizlilik ve güvenlik. Buradan da Windows güvenliği. Şurada cihaz güvenliği yazıyor. Görüyorsunuz şu anda. Bu cihaz güvenliğine tıklıyoruz. Cihaz güvenliğinden en üstte bulunan çekirdek yalıtımı gördüğünüz üzere ve onun altında mavi bir şekilde çekirdek yalıtım ayrıntıları var. Ona tıklayın. Ona tıkladığınız zaman burada bellek bütünlüğü isminde bir arkadaşla karşılaşıyoruz ki bu normalde açıktır. Bende de açıktı. Bunu kapatın. Microsoft'un zaten sitesindeki çözüm önerisinden size söylüyorum şu anda. Yani kafamdan bunu böyle kapatın diyemem. Bellek bütünlüğünü kapattım. Bellek bütünlüğünü kapattıktan sonra Windows bu sefer Windows özelliklerini aç veya kapat yazın. Windows özellik falan yazarsanız şurada çıkar zaten. Bunu da açın abi. Karşınıza şöyle bir pencere gelecek. Şunu şöyle biraz büyütelim. Şimdi burada normalde sizde Hyper-V isimli bir arkadaş varsa böyle Hyper-V diye onu böyle mavi tikle açıp tamam diyebilirsiniz. Büyük ihtimalle o da sorunu çözecektir. Fakat ben de gördüğünüz gibi Hyper-V diye bir şey yok. Ama onun yerine şurada sanal makine platformu var. Bunda bende böyle tik yoktu. Ve şurada Windows Hiper Yönetici platformu var. Bunda da tik yoktu. Ben bu ikisini böyle tikleyerek açtım. Bunun tiklerini açarak tamam dedim. Ve ardından bilgisayarınızı yeniden başlatın. Ondan sonra GameLoop veya BlueStacks hangisini kullanacaksanız ya da Nox Player tekrar yeniden kurulumunu yapın. Siz de oyununuzu indirip yükleyip oynayabilirsiniz.